Herkese merhaba, ben Lavinia. Yepyeni bir hikayeyle karşınızdayım. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Sizlerin de buna benzer hikayeleri varsa bana mail olarak atabilirsiniz. Hepsini seslendiriyor olacağım. İyi dinlemeler. Selamlar. Sizlere Adana'dan ulaşıyorum. İsmim Azal. Kendi köyümde şahit olduklarımdan sonra merak edip öğrendiğim paranormal bir hikaye anlatmak istiyorum. Bizim köyümüz şehre yarım saat uzaklıkta eski bir köy. Genellikle terk edilmiş, yıkık, taştan evler çoktur. Biz de bazen arkadaşlarla öyle evleri vurur, girer, kendimize oyun edinirdik. Bu arada bizim köyde Selma adında deli bir kadın yaşar. O sıralar sürekli bizim evin önüne gelmeye başlamıştı ve geldiğinde bizden açım bahanesiyle yemek isterdi. Annem de ona acır, ona yemek verirdi. Annem pek umursamazdı ama benim dikkatimi çekmişti. Bu neredeyse her gün oluyordu ve annem ne zaman bir yiyecek verse bir iki ısırık alıp tişörtünü açıp içinde tutardı. Sonra da oraya iyice yerleştirir ve kalkar giderdi. Merak ediyordum bu ne gizemdir diye. Hani size demiştim ya yıkık evlerle oynardık diye. Bir gün annem bunu duydu ve çok kızdı. Sebebini sorunca anlatmaya başladı. Bugüne kadar kızmazsın sebebinin Bugüne kadar kızmasının sebebinin o deli Selma ile ilgisi olduğunu öğrendim. Meğer bu deli Selma 11-12 yaşlarındayken Nurten diye bir arkadaşıyla bizim yaptığımız gibi yıkık evlerde oynuyorlarmış. Bir gün yine orada oynarken farklı bir ses işitip çığlık atmaya başlamışlar ve oraya yığılmışlar. Komşular çıkmış onları ama Nurten'i ölü olarak bulmuşlar. Selma ise felçli bir şekilde uzun süre yatalak kalmış. Bir hoca çağırmışlar, aslını öğrenelim diye. Meğer o yıkık evi cinler sahiplenmiş, kızları da orada istememişler ve kendilerini feci bir kılıkla göstermişler. Böyle olunca Nurten kurtulamamış. Selma da bu şekilde yatalak kalmış. Hoca bunu meydana çıkarmış. Birkaç zaman gelip gitmiş. Sonra Selma'yı iyileştirmeyi başarmış. Ama ne yazık ki cinler onun peşini bırakmamışlar. Bir şekilde aklını çelip kendi alemlerine çekmişler. Orada çok yakışıklı bir cin ile evlenme teklifi etmiş ve o alemde bir eşi olmuş. Ondan hamile kalmış. Hamile kaldığı sırada evden kaçmış ve çocuğu doğurmaya yakın bir zamanda köyün girişindeki ilkokulun arkasına yerleşmiş ve orada doğum yapmış. Doğum yaptığında eşi diğer alemden gelip çocuğunu almış. Selma ise evine tekrar dönmüş.
Annesi sadece annesiyle yaşıyorlarmış. Annesi tabi aylardır kızına hasretmiş. Etrafta dert yanarken böyle çıkıp gelince annesi de çok sevinmiş. Yanından ayrılmamış ve o geldikten sonra kapıyı hep kilitli tutmuş. Ama Selma dayanamıyormuş, çıkmak istiyormuş çünkü eşi doğum yaptıktan sonra seni burada çocuğunu emzirmen için her gün bekleyeceğim demiş. Bu yüzden evden çıkıp gitmek istiyormuş. Çocuk ölür diye endişe ediyormuş. Annesi bunu bilmiyormuş tabi. Delirdiğini düşünüyormuş. Tekrar kaçmasından, gelmemesinden korkuyormuş. Bu yüzden açmıyormuş kapıyı. Bir gün annesi onun duvarlara bakarak konuştuğunu görmüş. Bir şey diyememiş ama bunu her gün yaptığını da fark etmiş. Bir gün bunu yaparken aniden sinirlenmiş. Bir başka şeye dönüşmüş sanki. Birden annesinin boğazını sıkıp onu öldürmeye çalışmış. O sırada Selma yere yığılıp kalınca kadın kurtulmuş ama kızını yerde gördüğünde tanıyamamış. Çünkü yüzü yanmış gibi, ayakları da elleri de kötürüm kalmış gibiymiş. Yatağa taşımış kızını. Ayıldığında eşine her şeyi anlatmış. Cinleri olduğunu, her gün konuştuğunu, diğer alemi, her şeyi. Annesi bir gün bir hoca bulmuş ve onu götürmek istemiş. Tabii başka bir bahaneyle. Yolları da okulun oradan geçiyormuş. Selma hocaya gittiğini bilmeyerek okulun önünden geçtikleri sırada annesine "Anne beni bekle, bebeğimi emzirip geliyorum" demiş ve gitmiş. Annesi hayretle izliyormuş ve çok da korkuyormuş tabii. Bebeği emzirirken kendi cinlerinden ve eşinden annesini onu hocaya götürdüğünü öğrenmiş. Annen seni hocaya götürecek ve çocuğundan ayıracak demişler. Selma bunu kabullenmemiş ve çocuğunu eşinin izniyle kıyafetlerin içine sokmuş ve eve kaçmış. Annesi de onun kaçtığını görünce peşinden gitmiş. Onu evinde bulunca rahatlamış. Sonra artık cinlerin olmadığını, hoca gerekmediğini söylemiş. Annesi ikna olmasa da birkaç gün kapı yine kilitli kalmış. Sonra Selma'nın iyi olduğunu görünce rahat etmiş ve kapıları açmış. Selma artık köy sokaklarında kıyafetinin içindeki cin bebeğiyle yaşamaya ve eve de annesi için gelmeye başlamış. Bir gün sonra ise dilsiz kalmış. Fakat bunun sebebini ben de bilmiyorum. Bizim eve sürekli gelip yemek istemesinin sebebi ise şuymuş. Biz oynarken onun fenalık geçirdiği ve cinlere karıştığı ilk eve girmemiz kendini bize ve evimize yakın hissettiği için geliyormuş. Birkaç ısırık aldıktan sonra tişörtünü açıp içine tutmasının sebebi de bebeğinin karnını doyurmak içinmiş. Hatta bazen konuştuğunu duyanlar olurdu.
Hem de dilsiz olduğu halde. Bunu öğrendikten sonra bir daha o eve yaklaşmadım ve Deli Selma da bir daha uğramadı zaten. Hikayemiz bu kadardı. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.